Oo gençler, çikolatalar yenmiş, ayranlar içilmiş, dondurmalar yenmiş, turşu suları içilmiş. E, midenize sıçayım sizin de. Salak insan bırak yiyor hala, bırak ya. Dur bir deep web'e gireyim. Deep web'e girmişsin. Evet. Eee. Oo gençler, çikolatalar yenmiş, ayranlar içilmiş, dondurmalar yenmiş, turşu suları içilmiş. E, midenize sıçayım sizin de. Salak insan bırak yiyor hala, bırak ya.